İsveç Malmö'den kucak dolusu sevgiler. İsmim Begüm. Bundan sonra burada sizlere İsveç Malmö hakkında bilgiler vereceğim. Yanı sıra okuduğum bölüm, yaşadığım hayat, bunlarla alakalı buraya nasıl geldim, burada nasıl yaşıyorum hepsini size anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince aktardığım bu bilgiler umarım sizler için faydalı olur. Aynı zamanda okumuş olduğum, şu anda da hali hazırda tez aşamasında olduğum yenilenebilir enerji alanındaki rüzgar türbinleriyle ilgili bölümümle de alakalı küçük anekdotlar, derslerimden paylaşımlar, elimden geldiğince de eğitimlerimle alakalı bilgiler de paylaşacağım burada. Aynı zamanda bir dostum var. Bu dostum da umarım bana eşlik edecek bu serüvenimizde hep beraber. Var şimdi Teddy. Bu süreçte Teddy'yi nasıl sahiplendim? Burada hayvan sahiplenmek için neler yapmanız gerekiyor? Nasıl onlara dost olabiliriz İsveç'te de? Bunlarla ilgili de umarım Teddy de bize yardımcı olursa bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Birazcık kendimden bahsedip ne okuyorum, burada ne yapıyorum, kaç senedir buradayım bundan bahsetmek istiyorum. İlk İsveç'e geldiğimde ilkokul dönemimde Tidaholm'deydim ve Tidaholm coğrafi olarak baktığımızda birazcık daha orta kısımlarda yer alan bir kent ve çok sakin bir kenttir. Daha sonra Türkiye'ye ailemin işi sebebiyle geri döndük ve yıllar sonra üniversite dönemindeyken İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde eğitimimi sürdürmekteyken bir anda buraya gelme kararı aldık. Aldık diyorum çünkü kız kardeşimle geldim. Kız kardeşim ve ben 5 senedir burada İsveç'te eğitim amaçlı bulunuyoruz. Üniversite eğitimi dönemim çok uzun ve birkaç üniversite ve birkaç bölümle geçti. Deneyimlediğim çok bölüm oldu. Bunları da tek tek sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Lund ve Malmö Üniversitesi'nde birkaç bölümde okuduğum için burada okumayı düşünen arkadaşlara bölümde ne okutulduğuna dair bile bilgi verebilecek kadar eğitimliyim diyebilirim. Şimdi en sonunda Uppsala Üniversitesi ile tanıştım ve enerji sektörüyle tanıştım. Yenilenebilir enerji alanında rüzgar türbinleriyle alakalı eğitim almaya başladım. Şu an mezun olmak üzereyim. Artık tez dönemime gireceğim. Ve bölümümü çok seviyorum. Aynı zamanda da çoğu insana da bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de spesifik olarak rüzgar üzerine herhangi bir lisans eğitimi alamıyoruz şu anda. Enerji sistemleri mühendisliği adı altında genel bir enerji eğitimi evet var. Fakat bu kadar spesifik olarak master programı da mevcut, lisans programı da mevcut. Bu sebeple İsveç'in de ilk üniversitesi olan Uppsala Üniversitesi hakkında daha sonra detaylı bilgi vereceğim. Ama isteyen, dileyenler bana LinkedIn, Instagram aracılığıyla da ulaşıp diledikleri gibi soruları sorabilirler. Memnuniyetle yardımcı olurum. Hepiniz mutlaka İsveç hakkında bilgiler duymuşsunuzdur. Burası birazcık yalnız bir ülke, yalnız yaşanan bir ülke. Bizler özellikle yani İzmir'den geldiğim için biz çok samimi ve sıcakkanlıyızdır genel olarak zaten Türkiye'de. Burası birazcık daha ters diyebilirim. Ve bu sebepten birazcık Türk insanı olarak burada zorlandığımız anlar olmuyor değil.
Ve özellikle bu videolar şimdi pandemi sürecinde çekilecek videolar olacak ve birçoğunuz şunu diyeceksiniz bana: neden kimsede maske yok? İsveç'te Türkiye gibi belli yasaklar getirilmedi ve açıkçası mesela başından beri hiçbir zaman maske zorunlu olmadı. Sadece devlet kurumları şiddetle tavsiye etmek limitinde kaldı. Ve büyüteç, hatırlamaya çalışacağım, yara bandı, kağıt, kalem, 05 uçta yasak mıydı? Bunların yasak olduğu bir dönemde burada bu kadar rahat olmamız gerçekten şaşırtabiliyor diyebilirim. <laughs> Sizleri de şaşırtmaması için bu ön bilgiyi de vermek istedim. Şimdi bakalım neler yapacağız. Hadi dışarı çıkıp Malmö'yü turlayalım. Evet, şimdi evden çıktık. Yavaş yavaş otoparka doğru gidiyoruz. Tabii ki bu yolculuk sırasında da Hyllie'den geçeceğiz. Ufak bir Hyllie turunun sakıncası olmaz.
Evet, burası Hyllie Alle dediğimiz merkezi bir bölge, yeni bir yerleşim bölgesi ve bilindiği üzere dünyadan en uzun bisiklet yollarından birine sahiptir Malmö. Şu anda dünya sıralamasında 5. noktada, tam da burada görmüş olduğunuz gibi bisikletle ulaşım oldukça kolay. Hyllie Alle'den size el sallıyorum. Hemen otoparkımıza doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, otoparka ulaştık. Şimdi bir uygulama aracılığıyla burada görmüş olduğunuz araçlardan bir tanesini seçerek yolculuğumuza başlayacağız. Ben bu aracı seçtim. Hemen açıyoruz kilidini ve içerisine oturuyoruz. Yolculuğumuzun başlaması için her şey gördüğünüz gibi hazır. Günlük işlerimi hallettikten daha sonra otoban üzerinden yavaş yavaş Ikea'ya doğru yola çıkıyoruz. Hemen bu noktada Ikea'nın otoparkına doğru giriş yapıyorum. Tabii ki de IKEA İsveç ana vatanı olduğu için Türkiye IKEA'dan bir takım farklılıkları var. Burada bulaşık makinesi, bir takım elektronik çözümler ve aletler gibi değişik sunumları da var. Bunları da umarım başka bir videomda sizlerle paylaşacağım.
Evet, aracımızı park ettik. Her şey çok sorunsuz geçti. Şimdi eve dönme vakti. Evim buraya 500 metre uzaklıkta ve ben şimdi park yeri bulunmadığı için mecburen park istasyonuna bırakmak zorunda kaldım. Şimdi kalan yolculuğumuza kendi skuterımla devam edeceğim. Yani elektrikten vazgeçmiyoruz. Hadi evde görüşürüz.
Evet, burası evimin salon kısmı. Renkli yastıklar ve ufak tefek renkli dokunuşları çok sevmeme rağmen biraz da olsa canım sıkılmaya başlamıştı. Ben de hemen Ikea'dan aldığımız bu muhteşem yastık kılıflarıyla şimdi onları değiştireceğim. Bakalım güzel olacak mı? Hadi hep beraber görelim. Evet, bitti. Beğendin mi? Beğendin mi anneciğim? Valla ben çok beğendim. Böyle sanki biraz daha iyi oldu. En azından bir süre böyle biraz daha beyaz. Yine renkler var aradan böyle takılabiliriz diye düşünüyorum. Değil mi bebeğim? Evet, bugün siz de günümüze ortak oldunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şu an video bitiyor ya. Tabii ki de Malmö'de güneş açıyor. Yani zaten aksini beklemiyorduk değil mi? Hadi bakalım, sana gün doğdu, dışarı çıkacaksın. <laughs>